Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün üç renk boyama challenge yapacağız. Anneciğim, kurallarımızı anlatır mısın rica edersem?
An- Anlatayım.
Evet.
Arkadaşlar gözlerini kapatacaklar. Ben boyaları tutacağım. İkisi de üçer renk seçecekler.
Anne bak benim.
<laughs> Sonra hangisi daha güzel yapacak? Sonunda karar vereceğiz.
Ama
Hazır mısınız?
Umarım çok renk seçerim çünkü çünkü boyamam kelebek.
Kelebek mi? Sen ne boyayacaksın İkra?
Keçi onu onu şey onu renksiz renkler seçmesi lazım. Keçi seçti ya.
Yo, hayır, renkli keçi de olabilir. Değil mi? O senin hayal dünyana kalmış. Ayrıca şans tabii, bakalım hangi renkler çıkacak. Evet, hazır mısınız?
Umarım.
Kim önce seçmek ister?
sen
Taş kağıt makas.
Evet, hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Ben seni kesiyorum.
Sen başlıyorsun.
O zaman ben boyaları tutuyorum İkra. Sen seçiyorsun, anlaştık mı? Gözlerini kapat.
Ben de kapatayım çünkü açıyor.
Ya.
Evet İkra, hadi seç bakalım anneciğim. İki tane boya kalemi seç.
Bir, iki.
Bakma. Tamam. Gözünü kapat.
Hayır. Hayır, bir tane bir tane bir tane seçtin artık.
Ya.
Ne çıktı?
Bunlar geldi. Yeşil.
Kırmızı, kahverengi, yeşil mi çıktı?
Evet. Anne bunun bunu
Gayet güzel renkler. Aa, ama mızıklamak yok. Huysuzluk istemiyoruz. Ne demiştik? Hiracığım hadi gözlerini kapat anneciğim.
Ama en sevmediğim renkler geldi.
Ama huysuzluk yok.
bir dahaki boyama challenge'da bir dahaki
Yani böyle şansına onlar çıktı. Yapacak bir şey yok.
bir dahaki boyama challenge'da da belki çok güzel renkler çıkar sana.
Tamam anneciğim, hadi sen de seç boyalarını. İki tane boya kalemi seçiyorsun.
Küstüm.
Tamam, hemen.
Kalemlerimden küstüm.
Şu yeşil seçmek istiyorum. Hangisi olsun? Umarım kötü bir renk değildir.
Abla bozdun ya.
Hadi bir tane de pastel boya seç bakalım. Gözlerini kapat.
Ee, hangisini seçsem?
Şu yamuk olmuş.
Hadi seç bir tane artık.
Bu. Hatta bu.
Tamam, bakalım.
<gasps> En sevdiğim renkler çok güzel.
Aa evet, güzel renkler çıktı. Tamam, şimdi masanın üzerini toplayalım ve boyamaya başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Hadi başlayın bakalım. Ha, taşırmadan güzel güzel.
Tamam.
Bakalım hanginiz daha iyi boyayacaksınız?
Umarım ben kazanırım.
Vallahi bence de sen kazanmışsın.
Neden?
Neden?
Neden öyle düşündün?
Çünkü benim bana kötü renkler geldi.
Neden? Senin renklerin de güzel, kötü değil ki.
Ama ben sevmediğim renkleri istemiyorum.
Güzel boyarsan çok güzel olur bence.
Bana kelebek, ben kelebek, ben kelebek almıştım.
Abla kelebek almasın. Kelebek alıvermeseydin kardeşim.
<laughs> Hadi boyayın bakalım.
Benim. Benim.
Evet, aferin kızlar. İyi gidiyorsunuz. Güzel oluyor.
Gönül
Taşırmadan boyayın.
Ablam yine mavi seçti ya.
gönül
Hadi boya. Hadi İkra. Hızlı. Ablan seni geçecek bu gidişle.
Gönül büyüktü, ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşkla büründüm.
Ama şimdi söylemesi zamanı değil.
İnandım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayallerim hep içime gömdüm.
Ne olur.
Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Gerçek oldu hep, hepsi bugünlerde, yenilerini ekledim güzelce.
Hadi boya devam et.
Güçlü oldum hep tuttum
Taşımadan
Evet boya anneciğim.
sözümü.
Aferin.
Sen de kur hayal, yatma sırt üstü, dinleme onları, göster gücünü, avuçlarına sar gökyüzü,
yemeğimizi de birazdan yeriz galiba.
Evet. Hadi.
hayallerim vardır benim.
Şimdi zaman değil o.
Ha, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter.
Oo Hira şarkı da iyiymiş.
Çünkü
Şarkı şovunu da yaptın bu arada.
benim
Hiç öyle e, yani aklıma geldi.
Aferin.
elim yok. Elimi yıkayıverseydim.
Video bittikten sonra elini yıkarsın. Şimdi
Boyaman bitsin sonra ellerini yıkarsın.
Yüzüm
yuva yuvarlakları ne renk boyasam acaba?
Bilmiyorum, senin kararın.
ağlar yuvarlak yok ki.
Hı, var. Bak benim, benim var.
Ne yolun
Göründü gurbete, geldi yapraklar döküldü, martılar göç etti, turnalar süzüldü, yine yol göründü gurbete.
kız geldi var çekti göründü
Köyüme kara kış çökse de,
ve kara kış çökse de aşıklar
aşıklar boynunu bükse de, desem ki nazlı yar insafa gelse
aha da bitti.
Ama çok taşırmışsın.
de, yine yol göründü gurbete.
Biraz bastırarak boya. Hadi devam et.
Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki.
Boşluklar kalmış canım. Şimdi
Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki.
Derdimi kimlere söyleyeyim?
Bu arada gayet güzel gidiyorsun Hira.
Ben garip barışım <laughs> Anadan babadan
<laughs> İkra çok taşırmışsın. <laughs>
Aa, ben bitiyorum.
yuvadan.
Ben bunu niye alıyorum ben?
Hadi ayaklarını da boya bakalım.
Ayaklarını bence kahverengi boyayacağım.
Ama ben zaten boyadım.
Çok güzel oluyor.
İki, iki...
Evet, rengarenk gayet güzel oldu.
Anne ama ben onu seçmedim.
Tamam. Sonra onu boyarsın bu bittikten sonra. Olmaz mı? Hem de istediğin renklerle boyarsın.
Ama siz yokken yapabilir miyim?
Yapabilirsin ne zaman istersen. Hadi boya bakalım, devam et.
Ve çabuk gezeyim.
İkra, hadi oyalanma.
Karışık yapayım mı anne?
Bence taşırmadan güzel boyamaya çalış. Bak yoksa ablanınki daha güzel olacak.
Boyayayım mı?
Evet, dikkatli ve güzel yap. Hadi.
Kırmızıya boyayayım mı?
Boya, ne renge istersen o renge boya.
Karışık yaptım yine.
Anne ben de, bu taraf çok güzel oldu.
Evet, rengarenk olmuş.
Anne, benimkine bak.
Seninki de güzel oldu.
Kaç.
Aferin, devam et.
Oldu boyayalım.
Boya.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. Martılar göçekti, turnalar gözüktü. Yine yol
Süzüldü süzüldü.
süzüldü. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Ya.
Çok güzel gidiyor benimki.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. Martılar gözük geçekti, turnalar gözüktü. <laughs>
Gözüktü.
Geçekti.
İkra arkadaşları güldürmek için bazen şey değişik söylüyor. Aslında şarkının gerçeği böyle değil.
Anne ama ben bir oluyor. Yine yok. İstiklal Marşı'nı söyleyeceğim.
Söyle.
İstik, ay, İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda ejderha sancak.
Sen neden yurdumun üstünde tüten en sonacak? O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çevirme emeğin ağla hilal.
Anne, İkra İstiklal Marşı'nı söylerken bize gö- bizi de göster.
Kahraman ırkıma bir gül, bir, ne bu şiddet bu celal.
Ne bu şiddet, bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarını sorma helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo sana.
Ben
Aferin.
Den beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
ezelden beri hür hür yaşarım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Hangi kanımı çizgi vuracak mı? Hmm. Hmm.
Kükremiş sel gibiyim ben, dinamit çiğner aşarım.
Ben bu içine açarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Bütün dağları taşırım.
Bravo. Bravo size kızlar. İstiklal Marşı da çok iyiydi bu arada.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Bakalım.
İkra sen de göster.
Bakalım. İkra çevir bakalım.
Sen de göster.
Oo, çok güzel olmuş. Rengarenk bir kelebek olmuş. Olması gerektiği gibi. Evet, İkra'nınki de yeşil bir keçi olmuş. <laughs> Seninki de çok güzel olmuş. Tebrik ederim.
Anne ama
Bravo size.
Kimin kim kim kazandı?
benim
Yani tabii ki sen kazandın. Seninki daha güzel, daha renkli olmuş. Değil mi İkra? Hadi tebrik et ablanı.
ben ben tebrik etmek istemiyorum. Benimki güzel oldu.
Hayır, seninki de çok güzel oldu.
Ama benim renkli boyalarım yoktu.
Ama şansına o renkler çıktı. Ne yapalım? Bence seninki de çok güzel oldu. İkinizi de tebrik ederim. Aferin size.
Bu yavru çocuğum.
Bravo çocuğum. Hadi veda edin bakalım.
Vi- Videomuzu beğendiyseniz kanala abone
<laughs>
olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum canlarımın içi. Görüşürüz.
İkra.
Görüşürüz.
Gör görüşürüz demeyecek misin?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.